Merhaba. Bir öğleden sonra yine çayımla birlikte size merhaba demek istedim. Ee, çayımı doldurdum. Sabahtan yapmam gereken bir takım işler vardı. Onları hallettim. Hatta bayağı büyük işler yaptım diyebilirim. Ee, çünkü yavaş yavaş kışlık düzene geçeceğim. Ee, iki tane halım vardı. Onları falan yıkadım. Ee, bu arada bu görmüş olduğunuz renkli motifler hepinizin bildiği bu hanım dilendi diye geçen motif ama çok klasik ve ne yapsan olu, olu, olacak türde bir <laughs> motif bunlar. Evet, bir proje var aklımda. Ben ne olduğunu tabii ki biliyorum. Bu sefer <laughs> biliyorum, evet. Ee, güzel bir şey çıkacak diye düşünüyorum. E, bayağı da yarıladım aslında. Yarısını da geçtim diyebilirim. E, bu şekilde ilerleyecek ve aşamalarını sizinle paylaşacağım. Umarım güzel bir şey ortaya çıkacak. Siz de beğeneceksiniz. E, bununla ilgili, yani bu ortaya çıkaracağım projeyle ilgili de e, başka şeyler de anlatmak istiyorum size. Neden bunu yaptım, neden böyle şeyler kış boyu yapacağım ki buna benzer şeyler de yapmayı düşünüyorum. Bunlarla ilgili sohbet edeceğiz sizde. <laughs> Bu arada kedi için, yani kedimin sepetini de buraya koydum. Çünkü ben iş yaparken genelde gelip burada uyuyor ama şu anda yok. Evet, sohbetimiz şimdilik bu kadar olsun. Ee, projenin devamını çekerken tekrar sizinle görüşeceğiz. Hoşça kalın. Merhabalar. Yine masamın başındayım. Ee, örgümü bitirdim bu şekilde. Şimdi bunu ne yapıyorum? Bunu aslında ben bir duvar süsü yapmayı planlıyorum. Yani duvarıma asacağım ve e, bohem bir e, şey olsun, dekor olsun istiyorum. Tabii nereye asacağım tam bilmiyorum. Bu arada bu çantayı da buraya <laughs> koydum. Neden? Geçen bir video yüklemiştim. Üzerinde e, birkaç gün yayınlandı ama telif yazıyordu. E, sanırım bir müzik koymuştum. Ondan dolayı onu kaldırdım. O yüzden de belki görmeyenler varsa bu çantayı da görsünler dedim. Bunu da doğaçlama olarak yapmıştım şu şekilde. Evet, soyut bir resim. Picasso esintisi de diye de paylaşmıştım ama e, bazıları görmemiş olabilir. O yüzden onu da şimdilik oraya koydum. Ha, şimdi buraya döneyim. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? E, şimdi gittim dışarıdan, yollardan böyle bir e, kurumuş dal buldum. Bu dala bunu böyle geçireceğim. Örerek, zincir çekerek bu şekilde monteleyeceğim. Ve ondan sonra uçlarına püsküllerimi yapacağım. Ve güzel bir dekor olacak diye umuyorum. Çünkü bu tür dekorları ben çok seviyorum. Astığım zaman da sanırım siz de beğeneceksiniz. Evinizde böyle artan yünleriniz varsa siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi zincirimi çekiyorum bir taraftan. Ama ipim burada kaldı. İpimi de şöyle alayım. Tabii dal da biraz eğri büğrü, ona göre doğal olsun diye hiçbir işlem de yapmadım. Evet, birazcık daha zincir istiyor. Şuradan çekelim.
Şöyle göz kararı. Evet, sanırım oldu. Buradan şimdi bunu monteleyeceğim. Ve bu şekilde dalıma tutunmuş olacaklar. Şuradan şöyle alalım. Montelemek de biraz oyalıyor insanı. Ay, elim ayağıma dolaştı gene. İş yaparken olur ya böyle. Evet, şöyle burayı monteledik. Ay, bir tane daha çekelim, sağlam olsun. Evet. Böyle tabii bunu arkadan şimdi şöyle kaybedeceğim ve bu şekilde olacak. Bittiği zaman tekrar size göstereceğim. Şimdi monteleme işim bu şekilde bitti. Artık püsküllerine sıra geldi. Şöyle püsküllerin akşam kısmını yapmaya başlamıştım. Şimdi onun için şöyle bir ölçü aldım. O ölçüyle birlikte şöyle iplerimi kesip kesip hazırlayacağım. Böyle rastgele şey yapıyorum. Hani hazırlıyorum. Rengarenk iplerden. Ondan sonra da tek tek kenarlarından geçireceğim. Ve böylelikle püsküllerimiz de olacak. Bilmiyorum artık başka süsleme yapar mıyım? Ha, boncuklarımı da bakmam lazım. Boncuklar da vardı. Belki araları onlardan da koyabilirim. Görüntü açısından. Şimdi rastgele böyle kalan iplerimden alacağım ve bu şekilde hazırlamaya devam edeceğiz. Bir tarafın püskülleri bitti. Şimdi diğer tarafı yapıyorum. Yaparken de hem sizle sohbet edeyim dedim. Oturayım şöyle. Evet, bu süsleri hem çok seviyorum, bohem esintileri evin içinde. Hem de arkadaşlar, insanın her yaşta tabii hayalleri oluyor. Benim de bir hayalim var. Kendime küçük bir kafe, küçük bir işletme açmak istiyorum ve hayalimdeki kafede de böyle bohem şekilde dekorlar olsun. Kendi el emeğimden ürünler olsun istiyorum. O yüzden şimdilik de bunları eve asacağım ve kış boyunca yapabildiğim kadar yapacağım. Belki ben hayal ediyorum ki gerçekleşeceğini düşünüyorum. Belki gerçekleşir ve ben bütün bu yaptığım ürünleri orada misafirlerime sergilemiş olurum ve hayalimdeki o küçük kafeyi kurmuş olurum. O yüzden e, bunları yapıyorum. Dediğim gibi hem hayalime adım adım yaklaştığımı düşünüyorum bu şekilde. İnsan bir konuda bir hayali varsa o konuya ona da adım adım yaklaşmak için tabii ki bir şeyler yapması gerekiyor.
Böylelikle hem de evrene iyi mesajlar göndereceğim düşünüyorum. Bu konuda olumlu mesajlar göndereceğim düşünüyorum. Adım attığımı göstermek istiyorum. Bunlar tabii benim kendimce e, düşüncelerim, nacizane. Bilmiyorum katılır mısınız? Bu şekilde hayaller <laughs> gerçekleşir mi emin değilim ama tabii biraz da sermaye istiyor. Onu da inşallah yavaş yavaş bulacağız, bir şekilde halledeceğiz diye düşünüyorum. Bu da bu günümüz şartlarında biraz zor da. Ama neden olmasın? İnsan isterse birçok şey olabilir. Başka neler yapacağım? Tabii ki e, bu tür dekorlarla birlikte e, orada kullanmak için de ne bileyim bir takım e, masa süsleri olur, e, kavanozlarla ilgili çalışmalar olur. Onlar hep aklımda, hayalimde, inceliyorum, bakıyorum. Gördüğünüz gibi de rastgele bu şekilde bunları da geçirmekle meşgulüm. Önceden de kestiğim için rahat oluyor şimdi. Biraz sonra bittiği zaman duvarın birine asacağım bunu. Ve bence çok hoş görünecek yani. Evet, ben devam edeyim bu şekilde ve bitince size bunları göstereyim. Umarım hoşunuza gider sizin de bu tür şeyleri sevenler için. Yapması çok zor değil aslında bütün bunları. Hep evde kalan iplerle ben bunları yaptım. Tabii ip evde genelde oluyor. Gerçi bayağı azaldı. Yani özel olarak gidip bir şeyler de almıyorum. Ee, aslında çektiğim videolarda genelde de şöyle bir şey var. Ee, ben günde günlük ne yapıyorsam onu çekiyorum. Hani özel olarak bunları yapıyorum da çekiyorum gibi bir şey değil. Ben dediğim gibi çok profesyonel değilim bu konularda. Çabalıyorum, öğrenmek istiyorum, yeni şeyler yapmak istiyorum. Ee, ve yaptıklarımı da hem çekiyorum. Gün, bunlar benim günlük işlerim. Yani günlük derken tabii ki evde başka işlerim oluyor. Günlük hayatta başka şeyler mutlaka oluyor. O taraftan ziyade bu kesiti size göstermek istiyorum. Bunlar benim hayatımdan kesitler. Yani gün içinde ben kendimi hep bu şekilde oyaladım şimdiye kadar. Daha doğrusu emekli olduktan sonra diyeyim. Çünkü emekli olmadan önce tabii ki bir işim vardı. O da beni büyük oranda oyalıyordu. Ama yine de fırsat buldukça kendime, hobilerime hep zaman ayırmak istemişimdir. Bunu da yaptım. Çalıştığım yıllarda da yaptım. Ama tabii o zaman daha kısıtlıydı. Şimdi daha geniş bir zamanım var ve bu şekilde hayatımı doldurmaya çalışıyorum.
Ve hayatımın dediğim gibi daha çok bu kesitini size yansıtıyorum. Yoksa bazen bahçe işleri de yapıyorum. İşte günlük ev işlerim zaten oluyor. E, neticede evde sadece ben yaşamıyorum. Evde oğlum ve eşim var. Birlikte yaşıyoruz onlarla. E, oğlum çalışıyor gün içinde. Ona da bir şeyler hazırlıyorum, destek oluyorum. E, eşim emekli. Onun da işleri bu ara iyi gitmediği için biraz sıkıntıda. E, işte böyle herkesin hayatında olan bir takım tabii ki bizim de moral bozukluklarımız oluyor. Ama bu şekilde ben kendimi iyileştirmeye ve hayatıma devam etmeye çalışıyorum. Evet, şimdi bu bitsin. Bu kadar sohbet yeter. Ee, görüşmek üzere. İşte sonuç. Burada daha önce başka bir aksesuarım vardı. Burası benim yatak odam. Şimdilik onu buraya astım. Aslında salona da asmak istiyorum ama çivi yeri şimdilik çok uygun gelmedi. Böyle. Gerçekten ben çok beğendim. Burası benim çamaşır odamın yan tarafıydı. Daha önceki videoları izleyenler bilirler. Ee, orada da şöyle bir aksesuarım vardı. Kasnaklara geçirdiğim danteller. Şimdi sırada bu var. Bunları buradan artık sökeceğim. Ee, daha farklı, daha güzel bir dekor yapmak istiyorum. Yine daha bohem dursun istiyorum. Ee, şimdilik bunu buraya koydum. Onu da daha sonraki videolarda, e, sanırım, e, yaparken de göreceksiniz. Evet, güzel oldu. Aslında bunları yatak başlığı olarak da düşünebilirsiniz. Yani çünkü benim, e, yatağım başlığı maalesef oda küçük olduğu için yatak odam biraz küçük benim. İki tane de pencere var. O yüzden pencerenin, e, şeyine gelmek zorunda. Yoksa ben onu yatak başlığı olarak zaten asardım. Asacak şu anda orada duvar müsait değil. O yüzden bu şekilde olmak durumunda kaldı. Ama orada da karşıda da güzel bir görüntü oluştu. Evet, abone olursanız çok sevinirim. E, beğenirseniz yine çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.